Sayın Bakanım, öncelikle Üretimde Kadın Eli programı için vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkür ediyoruz. Mersin İşkur Müdürlüğü 2025 yılının ilk 9 ayında 50 bin kardeşimize bireysel danışmanlık vermiştir ve 25 bin kişiyi de işe yerleştirmiştir. İş gücü piyasasına sağlanan bu desteklerin artırılması için bazı ihtiyaçlarımız var. Öncelikle emeklilik sisteminin kademeli bir şekilde düzenlenerek emekli büyüklerimize ilave refah payı verilmesini talep ediyoruz. Kadın çiftçilerimize SGK prim desteği ve yıpranma payı istiyoruz. Mesleki eğitim kursları ve işbaşı eğitim programlarını genişleterek iş bulmalarının artırılmasını istiyoruz gençlerimizin özellikle. Bir de Mersin İşkur İl Müdürlüğü'ne yer tahsisiyle ilgili bir talebimiz var. Teşekkür ederim. 2026 bütçemiz hayırlı olsun efendim.